AS-TV ekranlarından Satırbaşı programından merhaba sevgili izleyiciler. Yepyeni bir haftada bir kez daha karşınızdayız. Bildiğiniz gibi 2014 yerel seçimler yaklaşıyor. İlçelerde adaylar ve aday adaylarının isimleri belli. Bursa Büyükşehir Belediye mevcut başkanı Recep Altepe de başkanlığa bir kez daha talip. Ancak en çok merak edilen konuların başında da Recep Altepe'ye rakip gelip gelmeyeceği ve genel merkezin bu konuya nasıl yaklaştığı. Bugünkü sohbetimizde bu konuya ve AK Parti'nin genel olarak yerel seçimler öncesi çalışmalarına yer vereceğiz. Konuğumuz AK Parti Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin. Sayın Şahin, ekranlarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar diliyorum tüm Bursa'ya ve sizlere.
Teşekkürler. Evet, yerel seçimlere çok az bir süre kaldı. Hareketlilik de tüm hızıyla devam ediyor. Aday adayları da artık ilçelerde isimleri belli oldu ama en çok merak edilen konuların başında da Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adayı, mevcut başkanı Recep Altepe'nin talip olduğu ancak kendisine rakip gelip gelmeyeceği ve genel merkezin bu konuya ilişkin henüz bir açıklaması olmaması. Beraberinde de aslında İl Başkanı Sedat Yalçın geçtiğimiz hafta yerel yönetimler programına katılmıştı. Bu konuyla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bayağı da iddialı konuşmuştu. İkinci isim ben olabilirim demişti. Genel olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı adaylığı ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz, neler söyleyeceksiniz?
Evet, 30 Mart yaklaşık 120 gün kaldı o civarda. Yerel yönetimler seçimi yapılacak. Bursa'da 17 ilçede ve büyükşehirde 150'ye yakın aday adayımız var. Mevcut belediye başkanlarımız aday oldu. Mudanya, Yenişehir ve Gürsu haricinde. Bizde olmayan ilçelerde aday adaylarımız var. Belediyesi bizde olmayan ilçelerde.
Hı hı.
150'ye yakın aday adayı şu anda heyecanla genel merkezimizin temayül yoklamaları, kamuoyu yoklamaları, teşkilatımızın, milletvekillerimizin ve sivil toplum kuruluşlarının, ilçelerde yaşayan kanaat önderlerinin ve partinin genel gidişatıyla ilgili olarak koyduğu prensiplerin uygunluğu çerçevesinde belediye başkan adaylığının kimin olacağı konusunda heyecanlı bir bekleyiş var. Büyükşehir sordunuz özellikle. Büyükşehir'de şu ana kadar yalnızca mevcut belediye başkanımız, mevcut Büyükşehir Belediye Başkanımız Recep Altepe Bey aday oldular. Onun haricinde dosyasını müracaat ederek ben de aday adayıyım diyen yok. Tabii değerlendirmeler, temayüller yapıldı. Yaklaşık bundan bir ay önce Bursa'da 17 ilçe teşkilatımız, il yönetimimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle temsilcilerimiz, köy temsilcilerimizle beraber partimizin ilçelerle birlikte büyükşehirdeki kanaatlerinin sorulduğu, mevcut belediye başkanlarının durumlarının başarılı veya başarısız bulunduğu, devam edip etmemesinin istendiği noktasında sorular soruldu. Genel Başkan Yardımcımız, Siyasi ve Hukuki İşler Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Ali Şahin Bey'in nezaretinde MKYK üyelerimiz, Kadın Kolları MKYK üyemiz, MKYK üyelerimiz ve bir milletvekilimizin, Adana Milletvekilimiz Şükrü Erdinç Bey'in koordinatörlüğünde temayülümüz çok başarılı bir şekilde geçti, huzurlu bir şekilde geçti. İnanın oradaki o kardeşlik havasını, aday adaylarının içeriye birlikte gelmelerini şu anda hafızamda hala canlandırıyorum. Çok hoşumuza gitmişti. Temayül yoklamalarıyla beraber teşkilatımızın görüşü alındı, soruldu. Biliyorsunuz AK Parti hizmet odaklı ve millet merkezli bir parti. Sürekli kamuoyu anketleri yaparak kendi politikalarını da belirlerken kamuoyu yoklamalarından gelen sonuca göre politikalarını belirleyen ve milletin iradesi ve isteği doğrultusunda politikalarını belirleyen bir parti. Yine bu şekilde adaylarımızı belirlerken yine kamuoyu anketlerinin çok büyük önemi var bizim için. Çünkü aday adayları mutlaka kendilerini tanıtmak için mutlaka sivil toplum kuruluşlarında, spor kulüplerinde, parti teşkilatımızın içerisinde veya iş adamları çalışmalarının, örgütlerinin içerisinde kendilerine mutlaka bir yer bulmuşlardır. Dolayısıyla bir medeni cesaret işidir aday adaylığı. Özellikle bir şehri yönetmek çok büyük cesaret ister. Bir beldeyi, bir ilçeyi, bir ili yönetmek çok büyük cesaret ister. Ben buradan öncelikle 150 civarındaki aday adaylığı müracaatı yapan arkadaşlarımızı, kadın ve erkek, bütün aday adaylarımızı yürekten kutluyorum. Bu çok cesaret, medeni cesaret isteyen bir şey. Çünkü aday adaylığınızı yaparak kendinizi ben bu işe layık görüyorum kendimi diye ortaya koymanız ve insanlardan destek istiyor olmanız, kamuoyunda kendinizi tanıtmak için sizin aracılığınızla televizyonlarla, gazetelerle propaganda yapmanız parti disiplini içerisinde çok güzel bir çalışma. Bu anlamda yüreğini ortaya koyan aday adaylarını ben de yürekten kutluyorum. Bu medeni cesaretlerinden dolayı. Genel merkezimiz bir üst komisyon oluşturdu. Biliyorsunuz her seçim döneminde olduğu gibi Başbakanımızın başkanlığında genel başkan yardımcılarımız var. Kadın kolları genel başkanımız var. Gençlik kolları genel başkanımız var. Grup başkan vekillerimizden Giresun Milletvekilimiz Nurettin Canikli Bey var. Yaklaşık 11-12 kişilik bir üst kurul var. Bu üst kurul temayüllerle birlikte milletvekillerinin görüşleri, kamuoyu yoklamalarıyla ortaya çıkan sonucu Başbakanımızın başkanlığında nezaret ederek orada değerlendiriyorlar. Ve bu değerlendirme de Temel hedefimiz şu: şehri en iyi yönetecek bilgiye, beceriye, donanıma ve ufka sahip ve dolayısıyla bununla birlikte kamuoyu tarafından da benimsenen, kamuoyunun şehrimizi bu arkadaş yönetirse biz buna destek veririz diyebileceği adayı onların önüne sunmak. Çünkü biz diğer partilerle birlikte kamuoyunun önüne çıkacağız ve partimiz adına bizim adayımızı desteklemeleri için destek isteyeceğiz. Bu anlamda da en çok oyu bize kazandıracak olan, çünkü biz %50'ye yaklaşmış oyuyla barajları zorlayan bir partiyiz. Dolayısıyla bizim artık çıtamız da çok yüksek. Bu çıtayı sürekli sürdürülebilir halde tutmamız gerekiyor. İnşallah en başarılı adaylarla halkımızın önüne çıkacağız. 17 ilçede ve büyükşehirde. İlçelerimizde aldığımız oy oranlarımız var. 2011 genel seçimlerinde aldığımız %53 nispetinde yaklaşık oy oranımız var. Çıtamız bunu korumak ve üstüne çıkmak olacaktır. Yani bunu daha da yukarıya çıkartmak olacaktır. İnşallah bu medeni cesareti gösteren aday adayları içerisinde saydığım özelliklere sahip en iyi arkadaşı tabii var.
Var mı? Peki onu sormak istiyorum size. Özellikle Bursa Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı ile ilgili, aday adaylığı ile ilgili bu kriterlere uyan.
Yani bir tane adayımız var.
Hı hı.
Bakınız, mevcut belediye başkanımızın kamuoyu yoklamaları zaten zaman zaman basına yansıyor.
Hı hı.
Temayül yoklamalarını genel merkezimiz biliyor. Bunlar kamuoyuyla paylaşılmıyor. Ama başarılı olduğu konusunda halkımız içinde de bir yeterliliği konusunda bir görüş var. Dolayısıyla genel merkezimiz bunları mutlaka göz önünde bulunduracaktır. Ama bir şeye talip olmak için önce aday adaylığına müracaat etmek gerekiyor. Yani o medeni cesareti mutlaka göstermek gerekiyor. Bakınız, bu çok önemli bir husus. Önce kendinizi oraya yeterli görmeniz gerekiyor. Dolayısıyla müracaat eden aday adayları içerisinde biz en başarılarıyla çıkacağız halkımızın önüne. Çünkü yeni Büyükşehir Kanunu'yla birlikte bütün Bursa'ya hizmet verecek Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimizin de bir takım fonksiyonel özellikleri ve hizmet alanları Büyükşehir Belediye'miz vasıtasıyla Bursa'da yaşayan insanlarımıza hizmet olarak döndürülecek. Bu manada da dev bir bütçe yönetilecek. %20 nispetinde gelire bağlı vergilerden alınan paylarla bütçesi artırılmış, devasa bir bütçe yönetilecek. Bütün Bursa'ya altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal ve kültürel anlamda hizmet edecek. Bursa'nın sanayini, endüstrisini, sosyoekonomik yapısını yönlendirebilecek ve bu bilgi ve beceriye sahip kamuoyuyla bütünleşmiş ki AK Parti'nin biliyorsunuz en büyük özelliği kamuoyuyla devamlı iç içe olmanız gerekiyor. Sivil toplum kuruluşlarıyla iç içe olmanız gerekiyor. Onların görüşlerine çok büyük önem vermeniz gerekiyor. Onlardan gelen görüşleri AK Parti'nin programı disiplini dahilinde mutlaka paylaşıp uygulama alanında da desteklemeniz gerekiyor.
Bu anlamda en iyi adayla yine çıkacağız. Yine hem Büyükşehir'i hem 17 ilçeyi de alacağımız iddiasındayız. Çünkü biz iddialı bir partiyiz. Geçmiş dönemde bazı ilçeleri alamamıştık. Ama bu dönemde kamuoyunun da desteğini alarak, kamuoyunun görüşleri doğrultusunda bizden aday yapılmasını istediği adaylarla 17 ilçeyi de alacağımız iddiasıyla seçime gireceğiz. Alacağımıza da inanıyoruz inşallah. Bu konuda teşkilatımız da çok kararlı ve istikrarlı.
Peki evet. Peki bir değişim olması gerektiğini siz de düşünüyor musunuz? Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili.
Yani değişim olması gerektiği konu, benim şahsi görüşümü sorarsanız ben Hüseyin Şahin olarak sadece kendi görüşümü söylerim.
Bir değişime ihtiyaç var mı? Evet.
Ben bir değişim olması gerektiğine inanmıyorum. Yani şu anda yürüyen, evet, süre gelen ve 2005 yılındaki yasal değişiklikle sonradan Mudanya, Gemlik, Gürsu ve Kestel'in de büyükşehir sınırlarına katılmasıyla bu bölgelere de, bu ilçelerimize de çok devasa hizmetleri geçmiş dönemdeki belediye başkanımızla ve şimdiki belediye başkanımızla sürdürülebilir hale getirdik.
Mevcut başkanla devam edilebilir. Hı hı.
İlçelerimize 50 milyon liranın üzerinde devasa altyapı yatırımları yaptık Büyükşehir Belediye'miz vasıtasıyla. Bunların diğer ilçelerde de uygulanabilir olması ve büyükşehir bilgi ve tecrübesiyle, bakın bu çok önemli, büyükşehir bilgi ve tecrübesiyle, teknik altyapısıyla Bursa'nın yaşanabilir bir kent olması ki 2011 seçim propagandamızda bizim marka şehirler ve yaşanabilir bir çevre vaadimiz vardı. Bunları belediyelerimiz vasıtasıyla yapacağız. Kentsel Dönüşümleri Bakanlığımız vasıtasıyla yine belediyelerimiz eliyle yürütüyoruz. Ben kamuoyu anketlerinde de, kamuoyu yoklamalarında da başarılı çıktığına inanıyorum. Dolayısıyla genel merkezimizin tavrı mutlaka bu konuda bunları göz önünde bulunduracak şekilde olacak. Genel merkezimiz de bize kimi derse biz o belediye başkan adayımızın arkasında kilitleneceğiz. Gecemizi gündüzümüze katarak çalışacağız. Halkımıza, seçmenlerimize, vatandaşlarımıza yaptıklarımızın, yapacaklarımızın teminatı olduğu anlayışıyla daha büyük hizmetler getireceğimizi anlatarak oy isteyeceğiz. Bizi destekleyeceklerini ümit ediyoruz. Çünkü çok şey yaptık, yapmaya da devam ediyoruz.
Evet. Peki İl Başkanı Sedat Yalçın'ın son yaptığı açıklamalara ne diyeceksiniz? Oldukça iddialı açıklamaları vardı Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı ile ilgili.
Benim bildiğim kadarıyla kendisi aday adayı değil. Aday adayı değil.
Genel merkezden bekliyor kendisi.
Yani genel merkezimizin böyle bir tavrı olabilir mi? Olabilir. Yani genel merkez, çünkü bütün yetki genel merkezimizde, Sayın Başbakanımız ve üst kurulumuzda.
Çünkü zaman zaman hedeflerinden de bahsettiğini biliyoruz. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla olmaz diye bir şey yok. Yani olabilirlik çerçevesi içerisinde Ama müracaat eden, dosyası önümüzde bulunan bizim de bir kamuoyunda bilgisi dahilinde şu ana kadar bir tane adayımız var. Biz inşallah şehrimiz için hayırlı olanı istiyoruz.
Evet.
Şehrimiz için, şehrimizi daha ileriye götürecek. Bursa zaten Türkiye'de tanınan, bilinen, tarihten gelen birikimiyle bu coğrafyanın çok iyi bildiği bir şehir ama Bursa'yı sadece Balkanlarda ve Kafkaslar'da değil, Avrupa'da, Afrika'da, Latin Amerika'da, Kuzey Amerika'da, Uzak Doğu'da da artık tanıtmamız gerekiyor. Yani ben kendi görüşlerimi aktarıyorum bu arada. Bursa'yı artık dışarıda tanıtarak büyütebiliriz. Yani Bursa'nın bu saydığımız coğrafyalarda da artık tanınması gerekiyor. Bursa tarımıyla, turizmiyle, spor kültürüyle, özellikle payitaht şehri olması hasebiyle, endüstri şehri olması hasebiyle bütün dünya tarafından tanınması gereken bir şehir.
Yavaş yavaş adımları da atılmaya başlandı biliyorsunuz ki Menşei Bursa projesi kapsamında bildiğimiz kadarıyla.
Çünkü doğrudur. Bakınız ulaşımda yeni hamleler yapıyoruz.
Hı hı.
Bizim en büyük handikapımız İstanbul'dan buraya ulaşım noktasında arada deniz olması hasebiyle ulaşımın zor olması. Yani karayolu zaten meşakkatliydi. Denizde feribota binip tekrar gelmek gibi. Şimdi direkt olarak Yenikapı'dan Mudanya hızlı feribotuyla bağlanabiliyoruz. Helikopterle helitaksi hizmete girdi.
Evet.
Gemlik'ten deniz uçağıyla kalkıp Haliç'e rahatlıkla inebiliyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde yine Bursa Hava Yolları kuruldu. Az önce belediye başkanımızla beraberdim. Son aldığım bilgiye göre bu konuda bize destek sağlayacak, partner olacak havayolu şirketlerinin teklifleri bekleniyor. Yani feasible olan ve doldurulabilir seviyede hatlarla, iç hatlarda uçuş yapılması planlanıyor. Bu konuda ben Ulaştırma Bakanlığımızın da Bursa'yı ve Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni, Bursalıları desteklediğini biliyorum. Milletvekillerimizin de bu konuda çok büyük destek ve gayretleri var. En son Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bunu görüşmüştük. Sayın Bakanımız bu konuda desteklerini yinelemişlerdi. İnşallah Balkanlara ve Kafkaslara en yakın coğrafyamız ve kültürel bağlarımızın olduğu bu noktalara da uçuş yaparak Bursa'mızı da dünyaya açmamız gerekiyor. Yenişehir Havaalanımız inşallah hızlı tren hattıyla da çok kolay ulaşılabilir bir noktaya gelecek. Orada bir istasyon oluşturulacak. Uçağın indiği kalktığı saatlerde durup kalkacak şekilde.
Hı hı.
Dolayısıyla bunlar da Bursa'ya bir marka şehir olma yönünde çok değer katıyor. Belediye başkanımızın bu konudaki emeklerini göz ardı edemeyiz. Kutlamak gerekiyor.
Bursa Hava Yolları'nı da hayata geçirdikten sonra inanın buradan şu anda biz her hafta Ankara'ya gidip Ankara'dan gelen milletvekilleriyiz. Çünkü seçim bölgemizde sürekli bulunuyoruz. Karayoluyla kendi vesayetlerimizle gidiyoruz ama hava yoluyla 35 dakikada 40 dakikada bu yola ulaşacağımız ağımız şu anda yok. Biz de bundan muzdaribiz. İnanın her platformda da dile getiriyoruz.
Evet.
İnşallah bu da Bursa'nın az önce de söylediğim gibi marka şehir olmasında büyük katkı koyacak. Ben tabii genel merkezimizin kararı son karardır. Yani bu konuda genel merkezimiz mutlaka bize Büyükşehir Belediye Başkan adayımızı belirtecek. Şu isim Büyükşehir Belediye Başkan adayımızdır dediğinde biz hiç ayrım gözetmeksizin belediye başkanımızla birlikte, tabii parti disiplini ve AK Partili olmanın gereği budur.
Destekleyeceğiz diyorsunuz.
Çıkacağız, yeni programlarımızı, yeni hedef projelerimizi halkımıza anlatacağız. Yeni alternatif ulaşım ağlarımızı, yeni yol yapılması gereken yollarımızı anlatacağız. Yeni vizyon projelerimizi anlatacağız. Atatürk, yeni stadımızı anlatacağız. Yani çok anlatacağımız çok şey var aslında. Şehir hastanemizi anlatacağız. Yani 1360 yataklı yeni şehir hastanemizi anlatacağız. Sağlıkta dönüşümü anlatacağız. Eğitimde dönüşümü anlatacağız. Çok şey anlatacağız. Belediyemizin altyapı ve üst yapı yatırımları var. Kültürel anlamda restorasyon çalışmaları var. Bunları anlatacağız. Dolayısıyla bunların halkımız tarafından takdir görüleceğini, takdir görerek bize destek vereceğini ümit ediyoruz. Çünkü son kamuoyu yoklamaları da Bursa'da aldığımız oy oranının üzerinde olduğumuzu bize gösteriyor.
Evet, en fazla belki de merak edilen konuların başında gelen eğitimdeki dönüşüm olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir <laughs> süredir bu konuya ilişkin bayağı sıkıntılar mevcuttu. Bir de şunu sormak istiyorum. Çok iddialıyız diyorsunuz iktidar partisi olarak. Herhangi bir kuşkusuz öyledir ama son zamanlara baktığımızda ise özellikle Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın en son geçtiğimiz hafta Diyarbakır ziyareti akabinde ki eleştiriler vesaire hala sürüyor.
Bütün partiler iddialıdır tabii. Yani hiç kimse iddiada olmadan siyaset yapmaz.
Ondan önce bir takım konular vardı, yine gündeme bomba etkisi yaratmıştı. Çok fazla eleştirildi, konuşuldu vesaire. Hadi bunlardan dolayı acaba AK Parti bir oy kaybı seziyor mu partisinde diye düşünülüyordu açıkçası.
Bakınız biz 327 milletvekilimiz var bizim. 25 bakanımız var, komisyon başkanlarımız var, grup başkan vekillerimiz var, milletvekillerimiz 3 vilayette bizim milletvekilimiz yok. Iğdır, Tunceli ve Hakkari'de ki oralarda da görevlendirilmiş arkadaşlarımız var. Koordinatör arkadaşlarımız var. Sürekli olarak toplumun içerisindeyiz. Parlamento 3 gün çalışır. Salı, çarşamba ve perşembe.
Evet.
Uygun gördüğü durumlarda çalışma süresini uzatabilir. Bütçe döneminde kesintisiz 11-12 gün çalışır. Cumartesi, pazarı da içine alacak şekilde. Ki biz 21 gündür Plan ve Bütçe Komisyonu'nda komisyon aşamasındaki bütçeyi tartıştık ve onayladık. Genel kurula havale edilmek üzere komisyon başkanlığımız şu anda raporlarını yazacak. Biz de buna katkı koyuyoruz. Muhalefette muhalefet şerhini koyacak.
Ülkemizde şu anda esen barış ve kardeşlik süreci özellikle insanımızı ayrıştıran, araya bariyerler koyan o statükocu zihniyetin ortadan kalktığını görüyoruz. Bunu biz sürekli halkımız içinde bulunduğumuz, yaptığımız temaslarda, ziyaretlerde aldığımız bilgileri inanın genel merkezimize derhal iletiyoruz. Yani bizim raporlamalarımız var. AK Parti Genel Merkezi gece gündüz çalışan, hani bir yerde hiç uyumayan, proaktif siyaset üreten bir merkez. Bizim önerilerimizi, milletvekillerinin, teşkilatlarımızın önerilerini sürekli dikkate alıyor. Ki bu konuda dediğim gibi her çalışmada, kamuoyunun bütününü ilgilendiren bütün çalışmalarda biz kamuoyu anketleri yapıyoruz, kamuoyu çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Toplumsal barış süreci dediğimiz bu çözüm sürecine %50'lerle başlayan, 52-53'lerle başlayan desteğin 60'ları aştığını, 70'lere doğru yaklaştığını görüyoruz. Yani insanlar artık ülkenin doğusuyla batısının birbirinden ayrılmaması gerektiğini, batısında ne varsa doğusunda da o olması gerektiğini, doğudaki yeraltı ve yerüstü kaynakların, beşeri kaynakların yani insan kaynaklarının da en iyi şekilde değerlendirilmesi gerektiği konusunda hemfikir. Ki terörle araya bir bariyer konmuştu. Yani ülkenin belli bölümünde gidilemez, ulaşılamaz.
Evet.
Sadece askerin operasyon düzenlemek için gittiği anlaşılan bir bölgeydi. Çok şükür ki bakınız bir yıla yaklaşıyoruz. Olumsuz bir hadiseyle karşılaşmadık. Maşallah diyelim, Allah nazardan saklasın.
Bu Diyarbakır ziyaretinden sonra neler değişir sizce?
Bakın sadece bu biz sadece Türkiye'de değil, bölge coğrafyamızda da politikalar üreten ve bu politikalarla bölge coğrafyalarda da geçmişten gelen liderlik konumumuzu, bir şeyin altını çizmek istiyorum.
Çözüm sürecine ilişkin.
İnsanları sömürmeden, insanları ezmeden, insanları ötekileştirmeden yurt dışında, başka coğrafyalarda, başka ülke topraklarında bile olsa geçmişten gelen birlikteliğimizi tekrar savunan bir politika üretiyoruz. Bakınız Kuzey Irak'ta ve Suriye'de bizim o bölgede, o coğrafyada yaşayan Antep'te, Şırnak'ta, Hakkari'de, Mardin'de, karşı tarafta, karşı taraf diyeceğim sınır ötesi olarak söylüyorum, akrabaları olan ve geçmişte sınır çizildiğinde amcası, dayısı, halası öbür tarafta kalan bir aynı milletin aynı coğrafyada yaşadığı ama ikiye bölündüğü durumları yaşadık. Ve bu terör hadisesiyle neredeyse Türkiye'mizde de gidilemez bir bölge oluşmuştu. Bakınız oraların artık turistik özellikleri ön plana çıkıyor. Televizyonlar programlarında artık oranın coğrafi güzelliklerini ve geçmişten gelen tarihi güzelliklerini ve insan kaynakları güzelliklerini, çünkü biz inancımızdan dolayı çok şeylere değer veriyoruz. Onları ön plana çıkaracak programlar yapıyorlar.
Turist sayısının yerli iç turistin o bölgelere seyahat ettiğini görüyoruz artık. Dolayısıyla sınır ötesinde olan kardeşlerimizle de kucaklaşmamamız gibi bir şey söz konusu olamazdı. Ki buralar yeraltı zenginliklerinin en üst seviyede olduğu bölgeler. Suriye'de, Irak'ta ve İran'da. Kürt kardeşlerimizle biz 1000 yıldır bu topraklarda aynı coğrafyada kardeş kardeş barış içerisinde yaşadık. Kurtuluş Savaşı'nı beraber yaptık. Daha önceki kahramanlık destanı olarak algıladığımız Osmanlı idaresindeki o çocuklarımıza Dandanakan Savaşı'nda, Mercidabık Savaşı'nı anlatırken biz yine beraberdik. Bu toplum birbirinde etle kemik gibi ayrılmazdı. Ne oldu da 1800'lü yıllardan sonra bir ayrışma başladı? Ne oldu da şimdi tekrar toplumlar ve halklar birleşmeye başladı? Bakınız, insan merkezli, insanı varsayan ve insanın bütün özelliklerini kabul eden, o insanın etnik kimliğini, dini kimliğini, fiziksel kimliğini, bütün özelliklerini, örflerini ve geleneklerini aynı potada eriterek ya biz aslında kardeşiz. Sen o yaptıklarınla, o halk oyununla güzelsin. Sen geçmişte gelen o ananelerinle, misafirperverliğinle çok güzelsin. Diyerek bir araya geliyoruz tekrar. Bundan bir takım mahfiller mutlaka gocunuyorlardır. Bunu çekemeyenler de vardır. Baltalamak isteyenler de vardır ama başta Sayın Başbakanımızın dirayetiyle, siyasi iradesiyle biz bu konuda kararlıyız. Yani bu sadece Türkiye'nin içerisinde değil, yakın coğrafyamızda da kardeşlik havaları estireceğiz. Kardeşliğin ülkemize ve ülkemizin yakınındaki coğrafyalara neler getirdiğini, buralarda bakınız Irak 1990'lı yıllardan beri bir çatışma içerisinde, çatışma hali içerisinde. Suriye'de son 2,5-3 yıldır kabul edilemez bir iç karışıklık var. Savaş demek istemiyorum, iç karışıklık var. Ne oldu da her şey düzgün giderken birden Suriye'de kardeş kardeşin üzerine ateş etmeye başladı, birbirini kırmaya başladı, kimyasal silahlar kullanmaya başladı. Bu bölgenin de dinamosu ve bu bölgenin de emniyet sibobu inanın Türkiye'dir, Ankara'dır, Sayın Başbakanımızdır, AK Parti'dir, tüm katmanlarıyla Türkiye'dir, iktidarıyla muhalefetiyle Türkiye'dir. İşte biz bunun bilincinde olarak elimizi yıllardır uzatmadığımız kardeşlerimize elimizi uzatıyoruz. Onların elini sıkıyoruz. Onlarla beraber kucaklaşıyoruz ama birileri bunu çekemiyorlar.
Evet.
Artık haset mi diyelim, ne diyelim ona bilemiyorum ama biz bu yürüttüğümüz ve başlattığımız çalışmayı kararlılıkla sürdüreceğiz. Ve sürdürülebilir barışı, sürdürülebilir kalkınmaya, sürdürülebilir ekonomik büyümeye, sürdürülebilir Türkiye'nin coğrafyasının genişlemesine, Türkiye'nin coğrafya derken yani içerideki kardeşlik havasıyla beraber ulaşamadığımız yerlere gitmeye, turizmi geliştirmeye, kardeşin kardeşi ziyaret etmesine imkan verecek Daha farklı altyapı hizmetlerine de inşallah vesile olacak diye düşünüyorum.
Evet, konuyu dilerseniz son birkaç dakikamız kaldı. Biraz değiştirelim istiyorum. Şöyle ki Hüseyin Şahin aynı zamanda Plan ve Bütçe Komisyon üyesi. Uzun bir süredir de uzun bir maraton başladı aslında bütçe konusunda da. Türkiye nasıl bir bütçeyle karşı karşıya bugün? Son durumu soralım. Son birkaç dakikamız, neler söyleyeceksiniz bu konuya ilişkin?
Hay hay. Maliye Bakanımızın Kurban Bayramı'ndan sonra bütçe sunuş konuşmasıyla başlayan maraton geçtiğimiz Cuma günü ayın 21'inde Maliye Bakanlığı bütçesinin kabul edilmesiyle komisyon aşaması bitti.
Hı hı.
Genel kurul aşamasına geliyor. Az önce süreci kısaca anlatmıştım. 436 milyar liralık bir bütçemiz var.
Evet.
Bütçede en büyük payı yine eğitime ayırıyoruz. Milli eğitime ayırıyoruz.
Hı hı.
Milli eğitimde fiziki oluşumlara, yeni okul yatırımlarına, öğretmenlerimizin şartlarının iyileştirilmesine, yine yüksek öğretimde üniversitelerimizin fiziki şartlarının iyileştirilmesine, yeni kadrolarla eğitim ordumuzun güçlenmesine,
Eğitimde köklü değişiklikler söz konusu diyebiliriz.
eğitimde 10 yıldır zaten köklü değişiklikler söz konusu. Bakınız 2006 yılından bu tarafa yaklaşık 7 yıldır bütçemizden en büyük payı Milli Eğitim Bakanlığımız alıyor. Yani ihmal edilmiş 5. 6. sırada bulunan Milli Eğitim Bakanlığı 6-7 yıldır 1. sırada. Fiziksel dönüşüm böyle gerçekleşti. En büyük bütçeyi eğitime vererek. Bakınız biz iktidara geldiğimizde 400 bin öğretmeni vardı. Rakamları yuvarlak söylüyorum.
Evet ama bugün neden sorun haline gelmiş olabilir peki?
Öğretmen açığı mı?
Eğitimdeki değişiklikler.
Bakınız biz yani bu dershaneler konusunu mu onu anlamadım.
Yani genel. Hı hı.
Eğitimde şu anda bakınız öğretmenliğini atanamayan öğretmenler, yani mevcutta eğitim fakültelerinden ve fen edebiyat fakültelerinden mezun olan öğretmenlerimizin kadro talep ederek eğitim kadrosunda, eğitim ordusu içerisinde çalışmak gibi çok haklı bir talepleri var.
Evet. Hı hı.
Bu çok normal, çok doğru, çok haklı bir istek. Ama bakın biz 2002'de, 2003'te iktidara geldiğimizde Türkiye'de öğretmen sayısı 400 bindi. Bugün 800 bin. Biz 400 bine yakın öğretmen aldık ki bunun içerisinde emekli olanlar var. Onların yerine de aldık. Komisyon aşamasında Milli Eğitim Bakanımıza Şubat ayında atamasını yapılmasını isteyen öğretmenler var diye bastırdığımızda Sayın Bakanımız bu konuyu Başbakanımızla ve Maliye Bakanımızla görüşeceğim. Şubat ayında mutlaka kadro isteyerek yeni öğretmenlerimizin eğitim ordusuna, eğitim gönülleri içerisinde katılmasını isteyeceğim diye beyanda bulundu. 3 gün sonra da Sayın Başbakanımızın verdiği müjdeyle 10 bin öğretmenimiz Şubat'ta atanacak. Bakınız bu bir mali disiplin içerisinde yapılır. Yani bugün biz 127 bin öğretmenimize de hemen görev veririz. Ama eskide olduğu gibi bütçe açığı vermeye başlarız. Borçlanarak öğretmenlerimizin maaşlarını ödemeye başlarız. Dolayısıyla sağ cebe verdiğimizi sol cepten enflasyon olarak, vergi olarak almak durumunda kalırız ki bu bizim AK Parti disiplinine ve AK Parti'nin bütçe disiplinine tamamen aykırı bir davranış olur. Dolayısıyla bütçemiz, bakınız 2002'de Türkiye'nin bütçesi 145 milyar lira, bugün 436 milyar lira. Tam 3 katı.
Ekonomiyi 3 katı büyütmüşüz ki 2009'da biliyorsunuz ekonomimiz %10'a yakın bir nispette global krizin de etkisiyle, 2008'deki global krizin de etkisiyle küçülmüştü. Yaklaşık 16 çeyrektir, 16-17 çeyrektir sürekli büyüyoruz. Avrupa 0,1, 0,2 büyürken biz 2,5, 3, 4 nispetlerinde büyüyoruz.
Daha hızlı.
Dolayısıyla bu büyümeler, ekonomimizdeki bu hızlı atılım mutlaka bütçemize yansıyacak ve bütçemizden diğer görev alamayan öğretmenlerimiz de sırası geldikçe görev alacaklar. Biz bu konuda müsteriyiz. Biliyorsunuz biz eğitime çok önem veriyoruz. Geleceğin eğitimle şekillenmesini ve nitelikli öğretmenler eliyle şekillendirilmesini, her türlü donanımla çocuklarımızın donanmasını arzu ediyoruz. Sınıflarımızı akıllı tahtalarla, çocuklarımızın masalarını tabletlerle, okul açıldığı gün masasında çocuklarımızın biliyorsunuz kitapları var artık. Hepimiz öğrenciydik. Ben biliyorum okul açıldıktan bir hafta, 10 gün, 20 gün sonra dahi kitapları bulamazdık. Hatta A şubesinde başka kitap, B şubesinde başka kitap okunurdu.
Büyük sıkıntıydı, evet.
Bugün hamdolsun bu tür sorunlar ortadan kalktı. Yeni yeni okullarımız yapılıyor. İçerisinde toplantı salonlarının, öğretmenlerimizin fiziki imkanlarının genişletildiği, çocuklarımızın pedagojilerine uygun tuvalet ve sosyal imkanlarının geliştirildiği yeni yeni fiziki binalar yapıyoruz. Gelecekte daha güzellerini yapacağız.
İnşallah. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahin, programımızı maalesef yetmedi.
Zaman yetmiyor. <laughs>
Biraz açtığımızı da düşünüyorum açıkçası. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemiz için gelecek daha güzel olacak diyorum.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Satırbaşı'nın bugünlük sonuna geldik. AK Parti Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin bizlerle birlikteydi. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.